Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz 2. Dünya Savaşı temalı ilk bakış nişancı oyunu, taktiksel ve strateji öğeleri de barındıran bir FPS oyunu olacak. Videonun içerisinde oyun ayarları, işte kontrol ayarları, video ayarları gibi ayarların en doğru, en optimize halde nasıl olabilir, ne işe yarıyorlar onları anlatacağım. Oyunda bazı sınıflar var, strateji kısmı var. Sınıflar, strateji nasıl işliyor, nasıl başarıya ulaşılabilir, hani bu çaylaklık seviyesinden nasıl atlanabilir onları bir anlatacağım. Ayrıyeten rehberin içerisinde de olumlu olumsuz yönlere değineceğim. Şimdi yavaştan oynanış ayarlarına gelelim. Öncelikle bu oyunda farklı olarak görüş alanını biraz daralttım. Oyun biraz uzun mesafeli oynanıyor. Şöyle söyleyeyim, oyunda bir gerçekçilik var ve bu gerçekçilik nedeniyle de koşturmalı bir şekilde oyun ilerlemiyor. Biraz mesafeler, bir sipere, bir yere yatmalar, bir pozisyon alma önem kazanıyor. Mesela hareketli çevreyi sağınızı solunuzu çok görmek istiyorsanız bu fovu büyütürsünüz. Uzağı daha iyi görebilmek istiyorsanız da bu fovu biraz küçültürsünüz ama sağınız solunuz biraz daralmaya başlar. Burada ikinci ayar arayüzün gösterilmesi. İşte bu pusuladır, skor tabelasıdır falan onları gösteriyor. Ben bunu fazla ortalıkta durmasın diye 7 saniye sonra ortadan kaybolsun diye seçtim. Şurada da tavsiyeler kısmı var. Tavsiyeleri de belli bir noktadan sonra kapattım. Burada önemli bir kısma geliyoruz. Kendi arkadaşlarınızı, yani hani friendly fire denilen dost ateşi özelliği var bu oyunda. Ceza yiyorsunuz vurunca, hatta oyundan da atılabilirsiniz yanlışlıkla olsa da bile belli sayıyı aşınca. Bunu engellemek için şöyle bu ayarları tavsiye edebilirim. 250 metreye kadar getirdim. Ben rahat oluyorum diyenler şöyle 100 metreye de indirebilirler. Şunu isimler üstlerinde yazmasını istemiyorsanız bunu sıfıra getiriyorsunuz. Üzerindeki yuvarlak işaretlerin doygunluğunu %25 seviyesinde bıraktım. Bunu tavsiye ederim. Kontrollerde şöyle bir ayar yaptım. Şöyle bir tavsiye vereyim. Normalde ben eğilmeyi kendi sadece bastığım sürece, bastığım süre dahilinde eğilmiş olarak kalırım. Ama bu oyunun bir özelliği gerçekçilik. Bu oyunda insanlar öyle koştura koştura ayakta gezemiyorsunuz. Hani burada insanlar normalde koşuyorlarsa çömelerek yürüyorlar. Çömelerek yürüyecekleri yerde de sürünmeye başlıyorlar. Yani o yüzden kendinizi yormayın diye crouch, yani eğilme pozisyonunda tek tuşla takılı kalsın derim. Bu da ikinci tavsiye. Yani hani simülasyona yakın bir noktada gidiyor. Çalı çırpının hesabını yapıyorsunuz. Video ayarları.
Performans istiyorsanız tam ekran. Gölgeleri en düşüğe çektim. Oyunda en güzel ayarlardan bir tanesi Community'nin TAA diye kenar yumuşatma ayarı varmış. Yani kenar yumuşatmalarda şu ana kadar en beğendiğim hazır ayarlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu diğer ayarlar zaten bazı yerlerde izin vermiyorlar daha düşüğe çekmesine. Hazır şöyle ayarları da göstermişken atmosfer zirvede oyunda. Atmosferini çok beğendim. Görseller olarak dağlı tek kişilik oyunlarla yarışıyor. İyi tasarlanmış, iyi işlenmiş. Böyle bir koridor hissi vermiyor. Geniş. Hani sağa sola gidemezsin. Bununla çok nadir karşılaştım. Haritalar bir de büyük. Hem ustalık hem de emek var diyebilirim, öyle söyleyeyim. Tabii her şey güzel de olumsuz tarafı yok mu? Şimdi şöyle oyun oynarken bir de performans testi yapmamak için ekran görüntüleri üzerinden konuşuyorum. Hani oyun sırasında birkaç tane ekran görüntüsü aldım. Oyunda bir böyle bir takılma hissi var. O takılma hissi de bir alandan bir alana geçerken herhalde alan alan işleniyor. Belli bir bölgeyi geçerken ufak takılmalar gerçekleşiyor bende. Bu bir kere oluyor. Güzel tarafı mesela bir çatışma sırasında, bir olay sırasında bu takılma bana denk gelmedi. O tarafı güzel. Kötü olan tarafı bir takılma var. Bu takılmalar azalsın diye, dalgalanma azalsın diye bir de severim zaten. En yüksek FPS limitini 75 yaptım. İşte burada 73'e inmiş. Burada 75'te duruyor. Burada 64'lere düşmüş. Hani bir optimizasyon tam oturmamış ama kaliteli bir grafikler de sunuluyor. Hem de 100 kişi oynuyor bunu bir haritanın içerisinde. Şöyle değerlere baktım. Video belleği 6'larda geziyor. Yani benim dediğim ayarlarda. Belleği 6 GB VRAM ya da 4'lerde olanları medium'a çekmeyi, hatta daha da düşük varsa oralara inmesini tavsiye ediyorum. Burada mesela 5900 ama burada 6144. Yani geçebiliyor 6'yı benim dediğim ayarlar. Diğer bilgisayarın belleğinde 10 GB'a, yaklaşık 10 GB'a çıkmış. FPS limit koyduğum için %100'ünü kullanmıyor ama mesela işlemcinin de %29'unu kullanıyor. Şurada %36'ın darboğaz falan da olmamasına rağmen darboğaz da yok. 64 FPS'lerde. Yani optimizasyonda bir aksaklık var, bir bozukluk var oyunun. Ama hani oyunda takılmıyor. Sadece bölgesel geçişlerde ben takılma yaşadım. Şurada bir SSAO, bu çakma ışıklandırma ya da gölgelendirme seçeneği diyebiliriz. Özellikle aydınlık haritalarda girintiler, çıkıntılar, gölgelendirmeler çok size kuru geliyorsa hafif bunu en düşüğe çekerek biraz daha gölgelenmiş nesneler elde edebilirsiniz. Seslere geliyorum. Kaliteyi Epic'e çekmişim. Epic'te duruyor, hiç dokunmadım. Burada oyunu tekrar öveyim. Sesler çok güzel. Atmosfer denilen, hani atmosfer zirveye çıkıyor ya. Zirveye çıkmasının bir nedeni de sesler. Sesler de çok güzel. Bazı oyunlarda olur. İşte adam dibimde 100 kişi var, ben seslerini duymadım. Bu oyunda öyle bir şey yok. Kulaklıksız oynamayı ben çok severim, rahat rahat.
Kulaklıksız ayak sesleri, en ufak tıkırtılar falan her şeyi duyuyorum. O açıdan da cidden oyun iyi durumda. Gelelim oyunun taktiksel strateji tarafı da var deniliyor ya. Dümdüz işte nişan alma, karşındakini öldür, ateş et, vur kısmı dışında bir de sınıflar var ve strateji var. Oyunu derinleştirmişler ama bir hata var, onu da değineceğim. O yüzden de oyun hafif olumsuz yöne de kayabiliyor. Piyade birlikleri var. Burada tank birlikleri var, zırhlı birlikler. Burada da işte keskin nişancı, gözleyici birlikleri var. Officer'lar var. Hani birlik komutanı gibi diyelim. Bunların esas ana özelliği bir birliğin doğacak yerlerini belirlemeleri. İki de şurada bir dürbün var. Dürbünle ağır topçu birlikleri var. Burada göstermiyorlar. Ağır topçu birliklerine de koordinat verip onlara işte ateş edeceği yerleri söyleyebiliyorlar. Burada tüfekçiler var. Oyunu düz oynamak isteyenler, yani ben biraz ofansif oynayacağım, fazla yan görev istemiyorum, özellik istemiyorum diyenlere, tüfekle, tekli tüfekle seviyorum diyenlere hani tüfekçiler önerilebilir. Hareketli, yakıncı, biraz agresif işte. Oyun pek izin vermiyor da ben işte dolanırım, işte yılanlarım, sinsilerim, aralara girmeye çalışırım diyenler için de assaultlar tavsiye ederim. Otomatik silah var. Bir olumsuz kısma geleyim. Otomatik silahların bir güzelliği, silahlar teklemiyor. Tekli silahlarda bir hata mı var, bug mı var, ne var? Ara sıra silahlarınız tam nişan alacaksınız, ateş edeceksiniz, silah ateş etmiyor. Yani öyle bir rezalet kısmı var. Bir anda tık diye merminiz yokmuş gibi kalıyorsunuz. O kadar gerçekçilik iddiası da olan bir oyun ki hani silahın teklemesini mi yapmışlar diyeceğim. Ama bana rezalet gibi geldi. Sıhhiye kısmı, doktor kısmı, işte ölenleri, yere yıkılanları diriltiyorsunuz. Burada bir eleştiri daha getireyim. Oyun burada bir sürü sınıf vermiş. Ama oyun zorunlu bir ön eğitim kısmı koymamış. Hani bir anla ancak öyle oynayabilirsin gibi bir zorunlu eğitim bölümü olmadığı için oyuncular bilmiyorlar. Ne yaptığını bilmeyen, sınıfları bilmeyen oyuncularla dolu. Mesela bu sıhhiyeciyi seçiyor. Yerdekileri kaldırmıyor. Adam vurma peşinde koşuyor. Mesela sıhhiyecilerin bir özelliği önce duman sis bombasını atar, sonra kaldırır. Bunu da bilmiyor. Gidiyor işte sis bombasını atmadan adamı kaldırmaya çalışıyor. Onu da öldürüyorlar. Hayatta bir laf vardır ya, her şeyin başı eğitim eğitim derler. İşte bu oyundaki o eğitimin eksikliği yüzünden burada bu oluyor. Gösterilmeyen meslekler arasında, görevler arasında havan topçuları var. Esasında onların apayrı bir görevi var. Baya baya oyuna etki edebilir. Hatta en çok etki eden görevliler olabilir. Mesela oyunda bir bakıyorsunuz, havan topçularının başına hiç kimse geçmemiş. Yok. Mesela burada şoförlük kısmı var.
Esasında şoförler komutana, işte buradaki mühendislere malzeme taşıyıp takımı çok avantajlı noktaya getirebilirler. 30 seviye olduktan sonra bir komutanlık sınıfı var. Oradaki strateji kısmını yapmaktan zaten oyun oynayamıyorsunuz. Yapılması gereken hiçbir şey yapılmadığı için takım eziliyor. Bir de hiçbir şey bilmedikleri için ağlamaya başlıyorlar. Oyuncu eğitiminde ve kalitesinde bir düşüş oyunun da kalitesini ve zevkini bayağı baltalayabiliyor. Desteğe geldik. Destekleri pek seçen var mı? İşte mesela bu arkadaşlar malzeme taşıyorlar. Yani bunlar mühendislere ve komutana malzeme taşıyıp onların inşalarına, inşa etmeleri gereken birimlere yardımcı olabilirler. Mesela bu hiç olmuyor. Makineli silahçılar normal oyunlarda biraz ağır kalırlar ama bu oyunun kendi ağır olduğu için hem çok isabetli atış yapılıyor hem de bir güzel noktaya pusup ya da bir yere yerleşip isabetli rahat kullanıldığı için esasında bu oyunda bayağı öne çıkmışlar. Güçlü de silah. Bu ayakları da yerleştirince çok isabetli, keskin nişancı gibi güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Anti tanklar var. Bu tarz oyunların genel kuralıdır. Seçmeyen olursa ya da işi bilmeyenler olursa tanklar oyunu domine ediyorlar. Mühendisler esasında bu oyunun işte mekaniklerinin içerisinde bayağı önemliler. Mayın yerleştirebiliyorlar. Ama onun dışında işte barikat inşa edebiliyorlar ya da dikenli tel yapabiliyorlar. Ama onların dışında komutan bazı kaynaklar kullanılıyor. İşte benzin, insan gücü, bir de mühimmat. Bunların kaynaklarını arttırabilecek birimler oluşturuyor, üretiyorlar. Mesela onlara kamyonlarla, bu mühendislere kamyonlarla ya da bu destekler mühimmat getirirse bunlar hemen onları üretmeye başlıyor. Bu sefer komutanın eli güçlenmeye başlıyor. Zırhlı birliklere geliyoruz. Tank komutanı işte tankı yönetiyor. Tankı kullanmayı hafif öğrenmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra bir de tankın silahlarını kontrol edenler var. Keskin nişancı birlikleri diyelim. Bir öncüler var, bir de nişancılar var. Gözcüler nerede doğacaklarını belli ediyorlar. Bir de dürbünlerle onlar da hem kendi keskin nişancısına, ağır bombardıman birliklerine yer belli edebiliyorlar. Keskin nişancılar, bildiğimiz keskin nişancı, herhalde tek dürbünlü birlik diyebiliriz. Oyunda dürbün yok. Gerçekçilik ya da zorluk bir de bu şekilde yaşanıyor. Sadece dürbünü keskin nişancılarda görebiliyorsunuz. Gelelim burada gözükmeyen komutana. Komutan kamyonların, tankların, zırhlı araçların hangi koridordan gideceğini belirler. Yani nereden gideceğini, hangi seviyede imkanları varsa. Komutanın da sınırsız kaynağı yoktur. Elinde ne kadar imkan varsa ona göre belirler zırhlıların gideceğini. Destek malzemesi gelirse bir karargah kurabiliyor. 50 kişilik tüm ordunun doğabileceği bir karargah kuruyor. Komutanlıkta şöyle bir şey söyleyeyim, benim komutanlık deneyimimde.
Oyunu çok oynayamıyorsunuz. Yani böyle ateş edeyim de bilmem ne yapayım. Durmadan komuta etmeniz gerekiyor. Benzindir, insan gücüdür, mühimmattır. Bunlar arasında takas yapıp hangisi azsa ondan ona verip ondan ona alıyorsunuz. 100 benzin verip 60 mühimmat size veriliyor. Mühimmatınız artınca da belli seviyeye gelince uçaklı bir bombardıman yapabiliyorsunuz. Yalnız dikkat edin, kendi takımınızın üzerinize atmayın. Hani bu sefer takımınızı öldürmeye başlıyorsunuz. Oyunda gördüğüm birkaç tane eksiklik ya da tüyoyu da söyleyeyim size. Birlik komutanınız ya da genel komutanın bir karargah kurmamışsa ya da kuramamışsa bayağı yürümek zorunda kalabiliyorsunuz. Başka yerlerde boş alan varsa takım değiştirin. Kurabilenlerin takımına geçin. Hemen oraya ışınlanın derim. Çünkü yürümek bayağı can sıkabiliyor. Otomatik koşma koymamaları biraz can sıkıcı olmuş. İşte şöyle silahlara bakıyoruz. Pek özelleştirme yok. Seçenekler az. Sadece kalıplar seçilebiliyor. Kesinlikle hareketlilik seven, sürekli bir hareketlilik isteyenlere kesinlikle tavsiye etmiyorum. Oyun sizi resmen çöke çöke yürüttürüyor, süründürüyor. Bir yerde sabit kalıyor. Azıcık kafayı çıkardığınız anda tak diye iniyorsunuz. Oyunu bunları kabul ederek, bir ağırlığı, bir gerçekçiliği kabul ederek oynayın derim. Ha, tek güzel yanı mesela 400 metreden dürbünsüz vurunca hani hoşunuza biraz keyfi, hazzı yüksek olabiliyor. Öyle durumlar var. İşte gerçekçilik adına bir hile programı var da hile var mı, karşıdakiler yapıyor mu yapmıyor mu, bir ölüm kamerası yok. Yani hile bir soru işareti olabiliyor. Oyunu daha önceden hani hiç bulaşmama nedenlerimden bir tanesi düşük seviyelere oyunu almıyorlarmış, oyun oynayamıyormuş ya da dil yüzünden ayrılıyormuş. Her ülkenin kendi sunucusu varmış, dil problemi yüzünden kimse oynayamıyormuş deniyor. Ben şimdilik onu yaşamadım. O yok yani. Bazı oyunlarda vardır. Oylama sistemi getirmişler. Bu oylama kişiselleşebiliyor olaylar. Hani atıyorum cıvıklık olsun diye yapabilir, eziklik olsun diye yapabilir. Oyun dışı başka nedenlerden dolayı bir yanlışlıkla da olabilir. O sırada evet diyebilirim, hiç olayı bilmeden hayır diyebilirim. Bu oylama sistemi hep bana dandik gelmiştir. Bu oylama sistemi oyunda da var. Bazen oyundan çıktığınızda yeni başka sunucuya girmek istiyorsunuz diyelim. Durmadan bir döngüye giriyor, giremiyorsunuz oyuna. Orada şöyle bir tüyo vereyim. Oyundan tamamen çıkın, tekrardan oyuna girin. O hatadan da bu şekilde kurtulmuş olursunuz. Yere düşenin ama o anda ölmeyenin esasında ölümsüz hale gelmesi. Herhalde bomba falan gelmedikçe o yerde kimse öldürülemez halde yaralanmış şekilde duruyorsunuz. Bana göre hani bu kadar gerçekçilik içerisinde saçmalık olmuş. Hem oyun ayarlarıyla ilgili hem de sınıfları şöyle kendimce bir anlatmaya çalıştım. Takıldığınız yer olursa zaten sorabilirsiniz yorumlarda. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.